Altay yok mu?
Altay annesi de gelecek şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Bana iki yol var demiştim. Ben diğerini seçiyorum. İstanbul'a tanık korumaya yolla beni.
Hayda. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Duramıyorum burada, olmuyor.
Sen bak bakayım bana. Akgün, kaldır kafayı. Dünden bugüne ne değişti oğlum?
Sığamıyorum ben buraya. En azından İstanbul'da. Kaderime yakın bir yerde tutsunlar beni.
Öyle kafana göre zırt pırt yer değiştiremezsin, kusura bakma.
Ya sen beni anlamıyor musun?
O sesini bir alçalt önce.
Ya benim gitmem lazım, gitmem.
O sesini bir alçalt önce. Öyle konuşamayız. Ne diyorsun şimdi söyle. Ne?
Bana üniversite masalları anlatıyorsun diye hürmet mi bekliyorsun benden sen, ha?
Ne?
Sen mi bana kefil olacaksın? Ne konuşuyorsun sen?
Ne diyorsun lan sen?
Sen daha kime neye kefil olduğunu bile bilmiyorsun. Sen beni tanıyor musun savcı? Hı? Hepsini ben yaptım. Hepsinin sebebi benim. Eray'ın mekanın kurşunlanmasının sebebi de benim. Eray benim kaçmama yardım ediyordu. Ben de gittim işini çözdüm. Üzerinde yürüdüğüm adamlar geldiler mekanı kurşunladılar. Ya kızın mekandaydı kızın. Vuruluyordu az kalsın kızın. Ben ailenin yamacına sokulacak adam mıyım hiç senin? Sık benim kafama ya. Ben tehlikeliyim, tehlikeliyim. Ben tehlikeyim. Eğer beni sabah paketlemezsen cemi cümle öğrenir benim nasıl bir manyak.
Sen ne anlatıyorsun lan? Sen ne anlatıyorsun oğlum? Ha? Sen ne konuşuyorsun oğlum? Bak, bunları bana niye anlatıyorsun, niye söylüyorsun bunları bana bilmiyorum. Ama kendimi çok zor tutuyorum şu an. Kendimi çok zor tutuyorum şu an. Duyuyor musun beni? Arabaya gideceğim, tabancayı alacağım, beynini patlatacağım, bahçeye gömeceğim ama yapmayacağım. Bunları yapmayacağım. Kendimi çok zor tutuyorum, çok zor tutuyorum. Benim biraz sakinleşmem lazım. Benim biraz sakinleşmem lazım. Buradan. Gözümün önünden kaybol. Defol git dışarı. Defol. Buradan.
İnsan gerçekten kim olduğunu çok geç kaldığında anlıyor. Bir yol ayrımındayım. Zor olanı seçmek zorunda kalacağımı hissediyorum. Biliyorum. Selim Kara ismini ilerleyen günlerde mutlaka duyacaksın. Tatsız bir anı olarak kazınacak hafızana. Belki annenin ismiyle aynı cümle içinde bahsedecekler sana. Doğrusunu benden dinlemeni istedim oğlum.